kırk birinci milenyumun korkunç karanlığından bilginin ve hafızanın kadim ışığına sığınanlara selam olsun. Bugünkü destanımızda İmparator'dan, onun sadık koruyucuları ve en elit birimleri olan Adeptus Custodes'lerden ve İmparator'un tüm galaksiyi fethetmek için en etkili silahı olan Adeptus Astartesler lejyonlarından bahsedeceğiz. İmparator'un galaksiyi fethedip tek bir imparatorluk altında birleştirmesi amacıyla hangi Space Marine lejyonları kuruldu? Bu Space Marine lejyonlarının primarkı kimlerdi? Bu Space Marine lejyonlarının özellikleri nelerdi? Nasıl savaşırlardı? Hangi görevlerde başarısız oldular? Hangi görevlerde başarılı oldular? Hangileri imparatora ve onun değerlerine sadık kaldı? Hangileri ihanet etti? Kadim hafızamın derinliklerindeki en kıymetli bilgileri bugün gün yüzüne çıkaracağım. İnsanlığın efendisi. Altın tahtın sessiz çığlığı o. İnsanlığın efendisi, galaksinin meşru hakimi ve türümüzün son umududur. Neolitik çağda kadim şamanların ruhsal birleşimiyle doğan imparator, binlerce yıl gölgelerde bekledi. Amacı tekti, insanlığı Warp'ın karanlık tanrılarından korumak ve yıldızlar arasında sarsılmaz bir rasyonelite imparatorluğu kurmak. Bu vizyon için önce Adeptus Custodes'i, yani kendi genetik koruyucularını, ardından galaksiyi fethedecek olan Adeptus Astartes lejyonlarını yarattı. Büyük Haçlı seferiyle insanlığı karanlıktan çıkardı, Ullanor'da ork ordularını diz çöktürdü. Ancak en büyük projesi olan Webway, yani insanlığı Warp'tan tamamen koparacak olan gizli geçit projesi, en sevdiği oğlu Horus'un ihanetiyle paramparça oldu. Horus heresinin sonunda bizzat yarattığı canavarla yüzleşti. Horus'u yok etti ancak kendisi de ölümcül yaralar aldı. On bin yıldır her gün binlerce ruhun kurban edildiği altın tahtta ne tam ölü ne de tam diri bir halde oturmaktadır. O artık fiziksel bir lider değil, feneriyle gemilere yol gösteren, acı içinde kıvranan bir tanrıdır. İnsanlık, onun kanıyla yazılmış bir imparatorlukta, onun sessiz koruması altında hayatta kalmaya çalışmaktadır. Adeptus Custodes, Altın Lejyon'un muhafizleri. Onlar imparatorun on binleri, sadece asker değil, efendilerinin öz evlatları ve canlı sanat eserleridir. Adeptus Custodes, bizzat imparatorun genetik simyasıyla Space Marine'lerden kat kat üstün, her biri bir filozof ve cellat olarak yaratıldı. Amaçları tekti, İmparatorluk sarayının aşılmaz surları ve efendilerinin mutlak kalkanı olmak.
Space Marine'ler bir orduysa, Custodes'ler birer şampiyonlar birliğidir. Horus Heresy sırasında sarayın altındaki Webway savaşlarında iblis ordularına karşı on yıl boyunca hiç durmadan savaştılar. Öyle ki sayıları on binden bine kadar düştü. Ullanor ve Terra kuşatmasında imkansız başarılar gösterdiler. Ancak efendilerinin tahta hapsolmasını engelleyememek en büyük kederleri oldu. on bin yıl boyunca saraydan dışarı çıkmayan bu altın devler, Roboute Guilliman'ın dönüşüyle yeniden yıldızlara açıldı.
Bugün onlar sadece birer gardiyan değil, İmparatorun gazabını galaksinin en karanlık köşelerine taşıyan altın bir mızraktır. Her bir Custodes tek başına bir orduya bedel. Sadakatleri ise güneşin kendisinden daha parlaktır.
İmparator Terra'yı birleştirdikten sonra Thunderbolt birimlerindeki kusurlar önemli derecede kendini belli etti. İmparator, onların Terra'yı fethetmek için yeteceğini biliyordu. Ama galaksiyi fethetmek, bu askerlerin sahip olduğundan çok daha fazla disiplin, duygusuzluk, özveri, düzen ve sadakat istiyordu. İmparator bu doğrultuda yeni projesine başladı. Adeptus Astartes. İmparator, Adeptus Astartes lejyonları ile galaksiyi fethetmek için gereken güce ulaştığını düşünüyordu. Peki gerçekten İmparator bu lejyonlarla tek çatı altında birleşmiş bir galaksi hayaline ulaşabilecek miydi? Bu başka bir hikayenin konusu olsun. Şimdi size her bir lejyonu ayrı ayrı anlatacağım. Onlar galaksinin savaş tanrılarıydı. Peki onlar aslında kimdi? Neler yaptılar? Ve başlarına neler geldi? Yaklaşın gezginler, şimdi size lejyonların destanlarını anlatacağım. Birinci Lejyon, Dark Angels. Sadık. Birinci Lejyon, İmparatorun ilkleri. Primarkları Lion El'Jonson, Caliban'ın vahşi ormanlarında büyümüş bir strateji dehasıdır. Savaş taktikleri, mutlak disiplin ve her türlü düşmana uyum sağlayan altı kanat düzenine dayanır. Gizli görevlerde ve en imkansız kuşatmalarda başarılı oldular. Ancak içlerindeki gizli çatlak, yani Fallen meselesi en büyük başarısızlıkları oldu. Kaosun yalanlarına karşı sarsılmaz bir sadakatle durdular. Çünkü Lion için sadakat kendi ödülüdür. Lion El'Jonson on bin yıllık uykusundan uyandı ve galaksiye geri döndü. Bugün Dark Angels, geçmişin utancını temizlemek için gizlilik içinde savaşan affetmeyenler olarak bilinir. Üçüncü Lejyon, Emperor's Children, Hain. Primarch Fulgrim'in önderliğindeki üçüncü Lejyon sadece zafer değil mutlak mükemmellik arıyordu.
Taktikleri cerrahi hassasiyette baskınlar ve kusursuz manevralardır. Az sayıdaki askerle imkansız cepheleri yardılar. Ancak bu mükemmeliyet tutkusu kibre ve Slaanesh'in haz dolu fısıltılarına yenik düşmelerine neden oldu. Fulgrim, bizzat kardeşi Ferrus Manus'u katlederek ihanetini mühürledi. Fulgrim, bir yılan gövdeli Daemon Primarch olarak Warp'ta hüküm sürüyor. Lejyonu ise bugün galaksiye yayılmış, haz ve acı peşinde koşan kopuk savaş çetelerinden ibarettir. Dördüncü Lejyon, Iron Warriors, Hain. Perturabo'nun oğulları, galaksinin en ağır kuşatmalarının ve bitmek bilmeyen yıpratma savaşlarının ustasıdır. Taktikleri, matematiksel hassasiyetle yapılan topçu atışları ve aşılmaz istihkamlar üzerine kuruludur. En zorlu kaleleri yıktılar, ancak imparator tarafından sadece iş gücü olarak görülüp takdir edilmemeleri, Perturabo'yu derin bir nefrete sürükledi. Horus'un isyanına lojistik ve mühendislik dehasıyla katıldılar. Perturabo, bir Daemon Primarch olarak Medrengard'da stratejiler kurmaya devam ediyor. Lejyonu bugün hala içeride demir dışarıda demir diyerek galaksinin en güçlü tahkimatlarını kurup yıkmaktadır. Beşinci Lejyon White Scars, Sadık. Chogoris'in bozkırlarından gelen Jaghatai Khan hızı bir silaha dönüştürdü. Taktikleri yıldırım baskınları, vur ve kaç manevralarıdır. Mobil savaşın zirvesine çıktılar ancak statik savunma görevlerinde zorlandılar. Khan, kaosun yozlaşmış vaatlerini özgürlüğe bir tehdit olarak görüp imparatora sadık kaldı. Terra kuşatmasında uzay limanını geri alarak kilit rol oynadılar. Jaghatai Khan binlerce yıl önce Webway'de kayboldu. Bugün oğulları Chogoris'in savaş şarkılarını söyleyerek galaksinin en hızlı akıncıları olarak görev yapmaktadır. Altıncı Lejyon Space Wolves. Sadık, Fenris'in canavarı Leman Russ, İmparatorun celladıydı. Taktikleri vahşi bir öfkeyle birleşmiş, kurt sürüsü disipliniyle yapılan doğrudan saldırılardır. Diğer lejyonları cezalandırma görevlerinde başarılı oldular. Russ, babasına olan sarsılmaz vahşi sadakati sayesinde ihanetin kıyısından bile geçmedi. Prospero'nun yakılmasında başrol oynadılar. Russ, son savaş için döneceğine söz vererek Eye of Terror'e daldı. Bugün Space Wolves, Codex Astartes'i reddeden, kendi kurallarıyla savaşan galaksinin vahşi koruyucularıdır.
yedinci Lejyon Imperial Fists. Sadık Rogal Dorn, İmparatorluğun sarsılmaz kalkanıdır. Taktikleri inatçı savunma ve aşılmaz kaleler inşa etmektir. Terra'nın savunmasında ve genişleme savaşlarında kusursuzdular. Dorn, duygularını bir kenara bırakıp görev bilinciyle sadık kaldı. Ancak Horus ihanetinden sonraki Demir Kafes operasyonunda büyük kayıplar vererek başarısız oldular. Dorn'un öldüğü sanılsa da sadece eli bulunmuştur. Bugün oğulları Terra'nın muhafızları olarak en sert disiplinle kale savunmalarına liderlik etmektedir. sekizinci Lejyon Night Lords, Hain Konrad Curze yani Gece Avcısı. Taktikleri korku, işkence ve psikolojik savaştır. Suç oranlarını korkuyla sıfıra indirdiler. Ancak yöntemleri o kadar zalimleşti ki imparator tarafından reddedildiler. Curze, kaçınılmaz gördüğü karanlık vizyonların etkisiyle deliliğe ve ihanete sürüklendi. Curze, bir suikastçı tarafından öldürülmeyi bizzat kabul etti. Lejyonu bugün birleşik bir güç değil, karanlıkta saklanan, korku yayan yağmacı çetelerdir. dokuzuncu Lejyon Blood Angels. Sadık, Kanatlı Melek Sanguinius, insanlığın umuduydu. Taktikleri havadan indirme ve şok saldırılarıdır. Her türlü yakın dövüşte muazzamdılar. Sanguinius, kendi ölümünü görmesine rağmen babası için canını feda ederek en yüksek sadakati gösterdi. Tek başarısızlıkları içlerindeki genetik kusur olan kızıl öfkedir. Sanguinius öldü. Ancak anısı kara öfkeyle oğullarında yaşıyor. Bugün Blood Angels, asaletleri ve içlerindeki canavarla savaşarak insanlığı korumaktadır. onuncu Lejyon Iron Hands. Sadık. Ferrus Manus, etin zayıflığına inanıyordu. Taktikleri, ağır zırhlı birlikler ve teknolojik üstünlüktür. Endüstriyel savaşlarda rakipsizdiler. Ancak István beşinci katliamında Ferrus'un öfkesine yenik düşüp ölmesi, Lejyon'un en büyük başarısızlığı oldu. Sadakatleri demir gibi sert ve mantığa dayalıdır. Ferrus Manus öldü. Bugün Iron Hands vücutlarını makineleştirmeye devam ederek zayıflık gördükleri her şeyi galaksiden silmeye çalışmaktadır.
on ikinci Lejyon World Eaters, Hain. Angron bir köle olarak zincirlendi ve öfkeyle dövüldü. Taktikleri kontrolsüz şiddet ve kanlı yakın dövüşten ibarettir. Yakın savaşta durdurulamazdılar ancak stratejik derinlikleri yoktu. Beyinlerindeki kasabın mühürleri onları deliliğe ve kan tanrısı Khorne'un kucağına itti. Angron, ölümsüz bir Daemon Primarch olarak her yere kan ve vahşet saçıyor. Lejyonu ise bugün sadece kafatası toplamak için yaşayan kana susamış canavarlardır. on üçüncü Lejyon Ultramarines. Sadık, Roboute Guilliman, lojistik ve organizasyonun efendisidir. Taktikleri, Codex Astartes'e dayanan, her duruma bir cevabı olan esnek stratejilerdir. Bir imparatorluk kurma ve yönetme konusunda eşsizdirler. Guilliman'ın mantığı, kaosun düzensizliğine karşı sadık kalmasını sağladı. Guilliman uyandı ve imparatorluk naibi olarak geri döndü. Bugün Ultramarines, Kodex'in koruyucuları ve imparatorluğun omurgasıdır. on dördüncü Lejyon, Death Guard, Hain. Mortarion, dayanıklılığın vücut bulmuş haliydi. Taktikleri piyade bazlı, zehirli ve aşındırıcı yıpratma savaşlarıdır. En ölümcül ortamlarda bile savaştılar. Ancak Warp fırtınasında yakalandıkları korkunç bir hastalık, Mortarion'u oğullarını kurtarmak için Nurgle'ye teslim olmaya zorladı. Mortarion, bir Daemon Primarch olarak hastalık ve çürüme yayıyor. Lejyonu bugün galaksinin en dayanıklı ve iğrenç istila gücüdür. on beşinci Lejyon Thousand Sons, Hain. Tek gözlü dev, Magnus, bilgi ve büyü ustasıydı. Taktikleri, psişik güçler ve gizemli sanatlardır. Bilgi toplama görevlerinde harikaydılar ancak yasaklı güçleri kullanmaları sonlarını hazırladı. Magnus, İmparator'u uyarmaya çalışırken kaza eseri en büyük zararı verdi ve Tzeentch'in oyununa gelerek hain ilan edildi. Magnus, büyücü bir Daemon Primarch. Lejyonun çoğu Ahriman'ın rubriği ile toz yığınına dönüşmüş zırhlı ruhlardır. on altıncı Lejyon Sons of Horus, Hain. Horus Lupercal, babasının sağ kolu ve savaş ustası. Taktikleri, kurdun boğazı denilen, düşman liderini hedef alan ani ve ezici saldırılardır. Büyük Haçlı Seferi'nin en büyük fatihiydiler. Ancak içindeki gizli hırs ve kaosun sinsi fısıltıları onu babasına ihanet ettirdi. Horus bizzat imparator tarafından yok edildi. Lejyonu parçalandı ve yerini Abaddon liderliğindeki Black Legion aldı.
on yedinci Lejyon, Word Bearers, Hain. Lorgar Aurelian bir peygamberdi. Taktikleri dini fanatizm ve kitle yönetimidir. İnançla dünyaları birleştirdiler ancak imparator tarafından reddedilmeleri Lorgar'ı gerçek tanrılar olan kaosa itti. İhanetin asıl mimarları onlardır. Lorgar, karanlık bir ilahiyatçı olarak Warp'ta saklanıyor. Lejyonu bugün hala galaksiye karanlık inancı yaymak için haçlı seferleri düzenliyor. on sekizinci Lejyon, Salamanders. Sadık, Vulkan, halkın koruyucusudur. Taktikleri ateş, alev silahları ve ağır zırhlı yakın savaştır. İnsan hayatını koruma görevlerinde eşsizdirler. Vulkan'ın insanlığa olan sevgisi ve ebedi olması sadakatini korudu. Istvan beşte ağır darbe aldılar. Vulkan kayıp. Ancak dokuz kutsal emaneti bulunduğunda döneceğine inanılıyor. Bugün oğulları ateşin gücü ve sarsılmaz bir merhametle savaşmaya devam ediyor. on dokuzuncu Lejyon, Raven Guard. Sadık, Corvus Corax, gölgelerin efendisidir. Taktikleri gizlilik, sabotaj ve suikasttır. Tiranları devirmekte başarılıydılar ancak açık savaşta savunmasız kaldılar. Corax, uğradığı ihanete rağmen sadık kaldı ancak lejyonunu kurtarmak için yaptığı genetik deneyler başarısızlıkla sonuçlandı. Corax, Eye of Terror'de hain Primarch'ları avlayan gölge bir varlığa dönüştü. Bugün oğulları sessizce saldırıp karanlığa karışan adalet elçileridir. yirmi. Lejyon, Alpha Legion. Belirsiz. İkizler, Alpharius ve Omegon. Taktikleri sızma, manipülasyon ve içten çökertmedir. Onlar için zafer düşman savaşmaya başlamadan önce kazanılmalıdır. İhanet ettikleri sanılsa da aslında insanlığı korumak için hain rolü oynadıkları söylenir. Hedefleri daima belirsizdir. Alpharius'un Dorn tarafından öldürüldüğü bilinir. Omegon ise bir sır küpüdür. Bugün hala ben Alpharius'um diyerek her iki tarafa da çalışan en büyük casus ağını yönetirler. Galaksiyi birleştirip düzen getirmek amacıyla yaratılan bu genetik silahlar, yarattıkları dehşetle galaksideki belirsizliğin temel taşları oldular. Savaş ve vahşetten başka bir şeyin hüküm sürmediği, merhametin ve sevginin yok olduğu bu uzak gelecekte başka ne beklenirdi ki zaten? Karanlığa teslim olmayın gezginler, umut elbet yeşerecektir.